Bugün Clash of Clans'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yan hesabımızda sıfırdan F G otuz beş hesabına dört tane işçimiz boşta ve bu dört tane işçiyi tepe tepe kullanacağız arkadaşlar bugün. Bu da Barbar Kral beşte max oluyor değil mi? yedinci seviye belediye binasıyız. Evet, max. Ee, şuradaki kütüğü alacağım. Şuradaki ağacı almıyorum çünkü hem dışarıda hem de ağaçlar bence güzel duruyor deyip almıyorum arkadaşlar. Ağaç kalabilir, benim için sorun yok. Ee, şimdi bu dört tane işçimizi kullanacağız. Öncelikle şu havanı dört yüz bine bir maxlayalım. Ondan sonracığıma, e, üç yüz altmış bine okçu kulesini on saatlik yükseltmeye bırakıyorum. Ee, ondan sonracığıma çok bir şey kalmadı bu arada. Belediye binası sekize geçeceğiz. Sondalarımızı da yükseltip. Şurada topumuz var arkadaşlar. Topu dört saatlik yükseltmeye bırakıyorum. Ee, ondan sonra bomba D bombadan bomba sekiz saat. D bombanın süresi daha kısa herhalde. D bombayı basalım. D bombayı da altı saat yükseltmeye bırakıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde bu hesabımızda işçilerimizi yükseltmeye bıraktık. Saldırılar da yapacağız. Ee, yan köyümüzde saldırılar yapacağız. Ama bir ana hesabı geçip ona bakıp hemen geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Ana hesabıma da geçişimi yaptım arkadaşlar. Bu arada videoya bir like atarsanız, yorumlarınız varsa yorumlar kısmına iletirseniz çok çok sevinirim. Bir de abone olursan. Ee, topumuzun yükselmesi bitmiş burada arkadaşlar. İki tane işçim boşta. Ee, şu kütüğü kaldıracağım. Ondan sonra şu mantarı kaldıracağım. Ağaç da kalabilir, hadi kalsın. Ee, şuradan Sinsi Goblin'i açacağım. Şimdi arkadaşlar burada P E S'in bitmesine yedi gün kala demiştik. Daha zamanımız var. Ee, hemen bu topu geri yükseltiyorum. Ondan sonra okçu kulelerimizin hepsi max oldu. Ee, şu on saat sonra bitecek arkadaşlar. Hepsi max olmuş oluyor. Arka plan müziği bu arada bence çok güzel. Başka başka başka. Ne yükseltelim? Tuzaklar mı kaldı bir tek? Bir tek tuzaklar kaldı gibi duruyor. D bomba iki milyon. iki gün on dokuz saat de uzun bir süre ya. Artık tuzakları yükselteceğiz arkadaşlar. D bombayı yükseltmeye bıraktım. beş seviye olacak. Bu D bombalar daha üç seviye ya. Bu arada burada ganimet kasmamız lazım ya.
Burada cidden ganimet kasmamız lazım. Yan köyde de saldırılar yapalım. Bu arada inşaatçı binasını sekizinci seviye yükseltiyorum bu köyde. Ee, laboratuvarda bir gün on yedi saat var. Tamamdır. Ee, yan köyden saldırılar ilk ana köyde mi yapalım saldırımızı? Sinsi Goblin vardır herhalde. Şuradan ejderhayı bir tane atalım. Bundan sonra hatta bir tane daha ejderha bas. Bir tane de yıldırım basarız. Bir ilk saldırımızı yapalım. Şöyle isteğimi de isteyeyim. Arkadaşlar ben saldıracak köy bulup hemen sizler için geliyorum. Şöyle ganimet fena olmayan bir köy buldum arkadaşlar. Çünkü diğer köylerde cidden, e, ganimet kıtlığı var. Sezon sonuna yaklaştık diye mi böyle bilmiyorum ama benim kupamdan dolayı mı? Kupam da aslında çok yüksek değil. İyi ganimetler çıkması lazım ama sinsi goblinlerle temizliğimizi yapalım. Oyun sesini biraz kısacağım. Biraz fazla olabilir belki. Şöyle toplayabildiğimiz toplayalım. Bizim için altın daha çok önemli ama belediye binasını almama gerek yok bu arada bence ya. Kupa düşelim. Belediye binasını almayacağım. Şöyle çıksam mesela eksi on sekiz dedim ya. dört yüz bin altın altındır. Kupam kaç? üç bin yüz. Biraz daha düşelim ya. E, Kristal Ligi'ne falan düşmek istiyorum açıkçası. Bir ejderha daha bastık. Bir balon basalım. Bir tane yıldırım basalım. Ondan sonra sinsi basabiliriz. Hemen bir tane daha saldıracak köy bulup geliyorum. Şöyle altın depolarında güzel bir ganimet olan bir köy buldum. Kareksi de fena sayılmaz. on binleri, bir milyonları görmüş insanız ama yine de dediğim gibi kötü sayılmaz arkadaşlar bu köyde. Şöyle ganimetlerine biraz cukka yapacağım. Şuraya da bir tane atlama. Güzel. Yani bir klan kalesinde kaldıysa kalmıştır. Buna da o kadar gerek bile yok.
üç tane goblin halleder o klan kalesini ya. Belediye binasını almayacağım. Gayet güzel. yüz bin ganimet kalabilir arkadaşlar. beş yüz bin altın, dört bin kara iksir hiç fena değil bence. Bir yandan kupa da düşüyoruz. Kupa düşmek gerçekten işime geliyor. Ee, yüksek kupalarda takılmak istemiyorum çünkü ganimet açısından fakir oluyorlar arkadaşlar yüksek kupalar. Allah, klan savaşına girdim yanlışlıkla. Yeni klan savaşı başlatmayı unuttum galiba ben. Yeni klan savaşı başlatayım bugün. Hızı şöyle koydum. Burada mesaj var ama savunma günlüğü. İyi iyi. Ee, saldıracak ordum var değil mi? Hemen bir saldırı dağıtıp geliyorum arkadaşlar. Gayet ganimet iyi bir köy buldum arkadaşlar. Özellikle sonda açısından. Gayet muazzam diye düşünüyorum köy. Şöyle mümkün olduğunca cukka time. Şuradaki kara iksir sondasını falan almam lazım. Birlik olarak ejderha var. Ejderha alabilirse. İkisinin özelliğini aynı anda basmak biraz şey oldu ama. Şuraya sinsi goblinlere öfkemi atıyorum. Öfkeli öfkeli. Bayağı tek attılar maşallah. Bence gayet yeterli de artarlı. Burada da güzel bir kara iksir elde ettik ama kara iksiri zaten fullleyeceğiz. Bizim biraz daha altına ihtiyacımız var. Sonunda düştük arkadaşlar. Ustaya düştük ama ben Kristal Ligi'ne kadar düşmek istiyorum. Kupa olarak. Titanlara kadar çıktıktan sonra oraların çok da bereketli olmadığını görmüş olduk. <laughs> Burada muazzam bir ganimet varmış bu arada.
Bu arada klan oyunları başladı arkadaşlar. Ee, klan oyunları ee, başlayalı bir gün beş saat olmuş. Ben zaten bu hesabımdan direkt fullledim. Yan hesabımızdan da fullledik arkadaşlar. Klanımızda da klan oyunları yapılıyor. Ödüller bu şekilde. Ee, ödülleri topladığımız bir videoda gelecek mutlaka, bilginiz olsun. Bu arada sinsi goblinler ne kadar güzel ya. Sürekli saldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu dördüncü saldırımız olacak. Dördüncü saldırıyla hemen geliyorum. Altın açısından beğendiğim bir köy buldum arkadaşlar. Şöyle altınlarını tırtıklayacağım biraz arkadaşın. Hadi şu kara iksir mara iksiri de tırtıkla da merkeze sokamayız öbür türlü. Ee, altın depolarına yamyamlık yapacağım. Bu arada bir kişi izliyor. <laughs> Klandandır diye düşünüyorum. Şu altın deposunu tırtıklayalım. Ya da saldırdığımız köyün sahibi de olabilir. O da bir ihtimal. Bırak izlemeyi. Gayet güzel. Bu altın altı yüz bin altın. Çok temiz altın toplamışız. Gayet güzel. Sinsi goblinlerimi geri basıyorum. üç dakikası var. iki dakikası var. Abo full şey olmuş lan. Hız iksiri olmuş. Ee, şöyle yapalım. Ee, galiba şey yapabiliriz ya artık. Şu yan köydeki saldırılara geçebiliriz. Ondan sonra bir tane daha ana köyde saldırı yapıp ikinci hesaba geçeriz diye düşünüyorum. Şimdi burada görevim vardı ya, barbar almıştım ama şu an görevim yok. Klan oyunları yaparken. İki yıldız almaya çalışacağım. Şöyle cadılarımı ilk kez... Oy. İyi ki önden atmışız. Biraz cadıya counter bir düzen gelmiş. Diğeri de büyük ihtimal diğer mayınlarda üst taraftadır büyük ihtimal. Özelliğini kullanıyorum kahramanımızın. Kahraman kesinlikle çok değerli bu arada ya.
Fırının kahramana odaklanmasını çok istiyorum ama fırın dışında herkes odaklanıyor. Tamam, çok güzel odaklandı kahraman ölmeden. Gayet güzel. Evet, kahramanı kaybettik. Ama yarasaları durdurabilecek bir şey görmüyorum arkadaşlar. Ee, köy hava mayını denk gelmezse büyük ihtimal üç yıldız olacak gibi geliyor. Hatta köyümüz gayet güzel bir şekilde üçleniyor. Kesinlikle savaş makinesinin on yedi seviye olması çok etkili. Bunu size söyleyeyim yani. Kesinlikle çok etkili. Ee, belediye binası iki gün on yedi saat yükselecek. Bu arada iki tane falan, e, saat kulesi iksiri kullandım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört tane vardı galiba zaten bundan. iki tanesini de kullandım. E, belediye binası normal dört günde yükseliyordu. Bir de normal bastım saat kulesine. Çünkü depolarımın fullenmesini istemiyorum ben burada. İşçim boşta kalsın istiyorum. Ganimetlerimi harcayabileyim istiyorum. Lan cadı, atamadım cadılara. Özelliğini saklayacağım kahramanımızın. Canını doldurmak için. Orada hava mayını biraz canımızı sıktı. Şu çift top kahramanın canını biraz fazla yakıyor. Tamam, çift topu düşürmeyi başardık. Ee, orada tekli okçu kulesi şimdi canımızı yakacak. İyi, tekli okçu kulesi de düşüyor. Fırının target'ını eğer kahramanımız alırsa muazzam olur bizim için. Ama almayacak gibi gözüküyor. Fırını düşürmeyi başardık. Ee, hava mayını kaldı. Diyeceğim de çok bir cadımız kalmamış. Ee, kahraman çok kötü bir bölgeye giriyor. Muazzam kötü bir bölgeye giriyor. Orada kahraman özelliğini kendi bastı bu arada. Bir tek okçu kulesi kaldı ama yarasalarımız, e, o ah hava mayınına denk geliyoruz. Tekli okçu kulesini almaya yeter mi bilmiyorum diye, diyecekken hava mayını yarasalarımızın çok büyük bir kısmını katlediyor. Ve yüzde doksan üç gibi bir oranla ya da iki gibi bir oranla ayrılacağız. Sanırsam yüzde doksan iki. Bizim için doksan üç oldu. Yeter de artar bir oran aslında arkadaşlar baktığımız zaman. Gayet güzel.
Rakibimiz ne yapmış? Rakibimiz yüzde otuz beş sıfır yıldızda kalmış. Bizim için gayet ama gayet yeterli oluyor. Bu arada klanımıza gelmek isterseniz klanımız bu şekilde arkadaşlar, göstereyim. Bilginiz olsun. Son saldırımızı da yapalım. Eğer kazanırsak üçüncü saldırımız son saldırımız olacak. Ee, ikisi de yukarıda, hava mayında, fırında. O yüzden aşağıdan bir saldırı yapacağım. Ee, kahraman biraz sıkıntılı bölgelerde. Hava mayını orada. Yarasaların canını okudu ama yeni yarasalar hemen çıktı. Şurada şu biraz sıkıntılı cadıların oraya gitmesinden korkuyordum başta ama iyi, öyle bir şey yaşanmadı. Şurada çift topu erkenden indirmemiz çok güzel oldu. Evet, yarasalar, cadılar daha doğrusu dolanıyor. Özelliğini basıp erken içeri sokmayacağım. Şimdi özelliğini basacağım. Kahramanla cadılar biraz ayrık bölgelerdeler. Ama kahraman olur da fırının targetını alırsa, ee, abo mayınlar içimizden geçti ve yarasalarımız da fırın katletti. Burada kahramanın fırın targetını almamasının zararlarını görüyoruz. Ama ve lakin ona rağmen iyi bir orandayız ve, e, kahramanı alabilecek bir şey göremiyorum. Okçu kulesi de orada düşecek ve, e, kahramanı alabilecek bir savunma yok. Fırın şimdi kahramana target ve orada cadı kar, e, fırına sürekli bir hasar vuruyor. Kahramanımızın özelliğini açıyoruz. Dev mayın, dev bomba artık neyse ismi. Kahramanımızı öldürmeye yetecek bir hasar vuramıyor. Ve bu sefer cadılarımız ya da yarasalarımız değil, kahramanımız oyunu taşıyan karakterimiz oluyor arkadaşlar. Yarasalardan güzel bir temizlik göreceğiz gibi. Gerçi o laboratuvarı sabaha kadar yarasalar zor temizler. O yüzden kahramanın oraya gidişini izliyoruz. Burada kahramanımızın canını tekrar fullledik. Yarasalarımız beş tane adet. Bir cadıdan beş adet yarasa çıkıyor herhalde maksimum. Bunu da görmüş olduk. Güzel bir şekilde yüzde yüzlük bir oranla ezici, yalnız, e, ezici diyorum. Kahraman bug'da kaldı. Arkada sürekli yıldırım <laughs> çıkartıyor, görüyor musunuz? İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Gayet güzel. üç savaş arkadaşlar. Üçünden de win'le ayrıldık. iki bin dört yüz kupaya tekrardan ulaştık. iki bin dört yüz kupa bizim için önemli bir kupa. Buradaki ordumuz da dolmuş. Şuradan istek istedim mi ben? İstememişim. İsteyelim.
Ondan sonra bir tane daha bu köyde arkadaşlar ganimet saldırısı yapacağım. Ondan sonra sıfırdan F G otuz beş hesabına geçiş yapacağız. Hemen geliyorum köy bulup. Muazzam ganimetli bir köy buldum arkadaşlar. Bir de şeyden vazgeçtim. Bu saldırı son saldırımız olsun. Sıfırdan F G otuz beş hesabındaki saldırıları, e, sonraki videoda, yarınki videoda on sekiz sıfır sıfırda gelecek yarınki videoda yaparız diye düşündüm. Muazzam bir ganimet. İşte bu yüzden kupa düşüyorum. İşte bu yüzden bu liglere düşmek istiyorum arkadaşlar. Şu sondalardan gelen muazzam ganimet anlatılmaz yaşanır yani. Gerçekten muazzam. Ee, ölü bir köy. Cehennem kuleleri falan ölü gördüyseniz şu bir tane cehennem kulesi ölmüş. Muazzam ya sondalarındaki ganimet. Şurada bir kara iksir sondası kaldı. Başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Ve kara iksir sondasını da aldıktan sonra yedi yüz bin, sekiz yüz bin, yedi bin muazzam ganimetler. yedi yüz bin altın gerçekten çok işimize geldi. Bakayım sinsi goblinlerim yetiyorsa hadi bir saldırı daha atalım. Zaten az sinsi goblinle kapattığımız için bu saldırıyı. Bir saldırı daha bulup geliyorum arkadaşlar hemen. Vallahi tek kelimeyle muazzam arkadaşlar. Şu ganimetler tek kelimeyle muazzam. Şu ganimetleri tekrar görebilmek beni çok mutlu ediyor şu düşük kupalara gelince. Kesinlikle arkadaşlar, ee, düşük kupalarda ölü köylerden böyle dehşet ganimetler yağmalamanızı tavsiye ederim. Muazzam bir şey bence. Gerçekten muazzam bir şey. Şu ganimetleri görmek. Şuradan şöyle koruyucuyu tek başına atsam. Tamam, koruyucu oraya alacaktır. Şurayı sinsi goblinlerle. Bir depo burada kaldı, bir depo burada kaldı. Gayet güzel. Ve şuraya duvarı yıkabilirsek büyü harcamadan. Burada koruyucumuz da düştü.
İki tane daha yeterli olacaktır. Gayet güzel. Çıkabiliriz. bir milyon altın, üç bin kare iksiri de buradan arkadaşlar. Video başındaki ganimetimiz ve şu anki ganimetimiz arasındaki farkı umarım görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Göremiyorsanız videoyu başa sarabilirsiniz. Gerçekten bence muazzam bir ganimet farkı var arada. Şöyle dörde üç yapalım tekrardan. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için, vaktinizi, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hem ölü köylerden deli muazzam ganimetler kastık, hem de güzel yükseltmeler yaptık bugün. altı tane inşaatçıyı çalıştırdık. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Sonraki videoda yarın on sekiz sıfırda tekrardan görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.